Yapar. Arı vız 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 deri bağırır. Bize bal yapar. Arı vız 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 deri bağırır. Şeklinde Ali Baba'nın Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hop, hop, hop.
Kırmızı balığı söyler misin? Hadi otur, kırmızı balığı söyle.
Kırmızı balık gördü. Kırmızı kırmızı.
Anneciğim doğru düzgün söyler misin şu şarkıyı? Hiç doğru düzgün söylemiyorsun. Kalk. Hadi şu videoya bak bir. Otur. Bak şimdi tekrar söyle şımarmadan.
Kırmızı balık gördü. Kırmızı kırmızı yürüyor. Olukça hoşun görüyor. Otursun otur. Kırmızı balık gördü. Kırmızı balık gördü. Kırmızı. Sen geliyor. Otursun.